Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Galatasaray kariyerimizin yeni videosuyla birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda gruptan çıkabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Grup enteresan bir hal aldı. Eksi dokuz avarajlı Gent birinci, Manchester United ikinci, biz üçüncüyüz. Aramızda Manchester United'da puan farkımız yok. Gent ile bir puan fark var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde cidden enteresan. En çok gol atanız grupta. Avarajımız yüksek değil ama. Gent'in eksi dokuz avarajı var. Enteresan bir grup cidden. Eyüpspor'la oynayacağız ilk maçımızı. O maça geçelim. Eyüpspor maçı başlıyor. üç yerli kuralına Berkan Kutlu, Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan'la uyuyoruz. Onu belirtmek istedim. Çok şut çektik, golü bulamadık. Borja bir sıfır yaptı durumu. Şöyle bir değişiklik yapacağım. Arias girsin. İkinci yarı başlıyor. Rugani, Borja üç sıfır, rakibimizi dört sıfır oldu. dört sıfır yeniyoruz. Çok önemli bir maç var önümüzde. Manchester United maçına geçelim. Maç kadromuz böyle olacak. Bu maç çok önemli olduğu için maçı oyna yapacağım. Maçı yenersek lider çıkabiliriz. Kaybedersek ya da berabere kalırsak, hatta berabere kalırsak büyük ihtimalle Avrupa'ya düşeriz. Maça Manchester United başladı. Şu sonuçlara bakın. Herkes şu an dokuz, dokuz, on puanda. Yenmemiz lazım. Sancho. Eriksen'e. Eriksen çıkardı Martial. Martial bıraktı. Bruno Fernandes bir sıfır yaptı durumu. bir sıfır geriye düştük. İlk isabetli şutta gol yedik. İkinci kez geliyor. Manchester United Abdülkerim Bardakçı alamadı. Bruno Fernandes, Bruno Fernandes iki oyuncumuzu geçti. Şutunu çekti, dışarıya çıkıyor. Manchester United sol kanadı daha güçlü, sağ kanadını savunmaya daha fazla ağırlık vermemiz lazım demiş yardımcı antrenör. Eriksen korneri kullandı. Bir karambol, iki sıfır. Jadon Sancho bu sezonki ilk golünü attı. Bize karşı çok kötü oynuyoruz. Siren, Cypren aldı. Oynuyor. Diop. Diop. Diop dışarıya ya. İlk tehlikemiz Diop ile oldu.
Orta saha kötü diyor. Da şöyle yapalım, orta sahaya Arribas çekelim. Biraz yakın oynasın orta sahamıza. Harry Maguire'dan bir uzun top. Rugani alacak mı? Alamıyor. Martial. Tehlikeli. Martial. Martial kalecimiz topu tutuyor. Son sonuçlara bakalım. Gent bir sıfır kaybediyor. İyi bir haber ama biz de iki sıfır kaybediyoruz. Rugani'den uzun top. Nicolo Zaniolo. Henderson. Zaniolo bunu atsaydı umutlanabilirdik. Eriksen topu kaptırdı. Abdülkerim Bardakçı uzun oynadı. Diop. Diop. Hocam burada maç bitmez ama ya. Ciddi sıkıntılar var. Zaniolo'yu ortaya çekip Kostoil, pardon Kostil diyordum. Stoil'i aldım. İkinci yarıya geçelim. Borja, Nicolo Zaniolo. Bir taktik değişikliğine gideceğim. Kazımcan böyle gel. Sacha Boey'i alalım. Veya Kerem Aktürkoğlu. Şu şekilde oynayacağız. Gol atmak istiyorsak böyle oynamamız lazım. Da Kostil. Şu şekilde oynayalım. Kostil kanat, diğerleri forvet, yardımcı forvet rolünde. Hatamız yok çünkü. Kazımcan zorlanıyor. Onun yerine Adil aldık. Oyuncu değişiklikten başka bir şey olmuyor maçta şu anda. Son sonuçlar diyelim. Gent ne yaptı? Gent, Gent bir sıfır kaybediyor. Adil uzun vurdu. Borja. Şimdi kanattan geliyoruz. Diop. yetmiş sekizinci dakika. Diop'la geldik. Diop çıkardı. Borja. Sacha Boey. Sacha Boey. Sacha Boey attı golü. iki biri yakaladık.
Bir gol daha olursa çıkarız. Sacha Boey orta sahada topla buluştu. Uzun vurdu. Kerem Aktürkoğlu, Diop. Haydi. Diop dışarıya gidiyor. Atsa çıktık gruptan. Ama atamıyor golü ve Avrupa Ligi'ne düşüyoruz. Lindelöf uzun vurur. Vurmadı. Borja topu kaptı. Borja kalecinin üstüne vuruyor. Bu golü atsa da çıkıyorduk yani. Ama Avrupa'ya düşüyoruz. Gent gibi bir takım çıkacak. Çok basit puan kayıpları yaptık. Dinamo Kiev'i yenmiş olsak lider çıkacaktık belki de. Ama olmadı. Sacha Boey'un golü var. O da ilk golünü attı. Gent bir sıfır kaybetti gördüğünüz gibi. Avrupa'ya düştük. Avrupa'da kimle eşleştik? Hemen bakalım. Avrupa'da Porto ile eşleştik. O da güçlü bir rakip. Konya maçına doğru geçelim. Maç kadromuz böyle. üç yerli kuralına uyuyoruz. Konya maçında farklı bir dizilişle sahadayız. Stoyel attı, bir sıfır oldu. Sayren attı. iki bir, iki iki Çikaleşi. Borja kötü oynuyor. Araya alalım Zaniolo yerine. Da Zaniolo yedik. Forvet oynar. Yardımcı forvet Zaniolo. Buraya Sacha Boey. Şey Sacha Boey dedim ya. Diop'u aldım. Kanat oyuna Kerem Aktürkoğlu da girdi. üç iki geriye düşüyoruz. üç üç Arribas attı. dört üç Arribas bizi galibiyeti getirdi. dört üç yenmiş olduk. Bu bölüm biraz kısa olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu serinin devamı için desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.